Rabbin güzel isimlerinden ve sırlarından, hayatımıza getirdiği güzelliklerden bahsedeceğimiz bir videodan herkese selam olsun. Öncelikle Miss Mucize kanalına hoş geldiniz diyorum. Miss Mucize kanalının kuruluş amacı e, hayatınıza nefes ile çekebileceğiniz mucizeleri getirsin e, amaçlı bir kuruluştur. E, şöyle detaylandırayım bu konuyu. Öncelikle insanoğlunun doğumundan ölümüne kadar olan yolculuğunda yaşadığı her şeyi güzelleştirme imkanı olduğunu unutmayalım. Eğer bu videodaysanız hayatınızı güzelleştirme e, arayışında olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü ben de bu şekilde esmalarla tanıştım. Bir şeyleri güzelleştirirken, bir şeyleri nasıl güzelleştirebilirim diye araştırırken e, esmalarla karşılaştım. Yaklaşık yirmi bir yirmi iki yıldır e, esmalarla ilgileniyorum. Onların sırlarıyla ve hayatımıza uyarın, e, uyarı, uyarlanışları ile e, ilgileniyorum. E, bu konularla ilgili çok güzel deneyimlerim oldu bu yirmi iki yıl içerisinde. Bunları paylaşmak istiyorum ve sizler de hayatınıza uyarladığınızda bu sırlarla, bu güzelliklerle karşılaşmanız nasıl olacak? E, nasıl yapmalısınız? Hayatınıza bu güzellikleri nasıl çekmelisiniz? Bunlarla ilgili detaylı bilgi vermek için e, bu kanalı kurdum. E, İnsanoğlunun hayatını güzelleştirme demişken e, bunu şöyle e, yapmayı planlayın. Öncelikle beyninize esmalar ile yapabileceğinizi kodlamanız gerekiyor. Yani tüm bu e, güzellikleri esmalarla hayatınıza çekebileceğiniz noktasında emin olmanız gerekiyor. E, ilerleyen e, anlatımlarımda bunlarla ilgili çok güzel örnekler vereceğim. Çevremdeki insanlara tavsiye ettiğim ve e, bu bilgileri paylaştığım insanların da yaşamış oldukları güzel deneyimler var. Bunlardan da size bilgi vereceğim. Bir defter kalem alalım elimize. Ee, öncelikle güzel uhrevi veya böyle bir otantik bir ortam hazırlayalım. Kendimizi rahat hissedeceğimiz, güzel hissedeceğimiz bir ortam hazırlayıp burada kendimize ve e, odaklanmamız gereken esmaya e, güzel bir ortam sağladıktan sonra neler yapabileceğimizi düşünelim. Kafamız muhtemelen dolu olacak. Boşaltma şansımız yok bu hayat şartlarında ama e, biraz bir mola verebiliriz diye düşünüyorum. Bugün sizlerle Ya Mukaddim ismini detaylı bir şekilde konuşacağız. Ya Mukaddim. Evet, Ya Mukaddim ismi öne alan, öncelik veren, ilk sıraya geçiren gibi güzel enerjiler taşımaktadır bu isim. Evet. Hepimizin hayatımızda e, ön sıraya alınması gereken güzel beklentileri var. Bu nedenle e, bu ismi çok sık kullanacağımızı düşünüyorum ben, Ya Mukaddim ismini. Evet, e, bir defter aldıktan sonra e, önümüze Ya Mukaddim'in anlamını yazdık buraya. E, nasıl bir enerji vereceğini, hayatımıza nasıl bir güzellik getirebileceğiyle ilgili anlamını öğrendikten sonra şunu yapmayı planlıyoruz. E, hayatımızda olmasını istediğimiz, hızlı bir şekilde olmasını istediğimiz ne var? Öncelikle bunu bir netleştirmemiz gerekiyor. Yani şöyle düşünelim, iş, arkadaş ilişkileri, para konusunda ya da herhangi bir kargo göndereceğiz en ufağından ve vaktimiz yok. Çok hızlı bir şekilde bu işin olup bitmesini istiyoruz. Hemen o sırada, yani kargoya gidebil-, gidebilme süresinde, yani on beş dakika olur, yirmi dakika olur. Ya Mukaddim ismini nefes olarak, yani tekrar etmek, yani içimizden veya dışımızdan, sesli veya sessiz, sayılı veya sayısız, size nasıl olursa, yani size nasıl uygun olursa. Ben e, esmaların şöyle bir not düşeyim. Sayıyla ilgisi olduğunu düşünmüyorum. E, bunu tekrar etmek ve inanarak yapmakla e, bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatımda kullandığım ne kadar bölüm varsa hepsinde aynı şeyi e, hissettim. Tabii ki çok fazla telaffuz ettiğimde çok hızlı, şimşek hızıyla e, değişen şeyler gördüm. Bunlardan ilerleyen tüm videolarda bahsedeceğiz. Öncelikle esmalar hakkında şöyle bilgi vereyim. Bildiğimiz doksan dokuz adet var. Bilmediğimiz bir sürü e, esma var. Bunların sırlarına da vakıf olacağız. E, hepsini hayatımızda deneyeceğiz ve yorumlarda ben inanıyorum. E, bunları denedikten sonra bana e, yorumlarda bunlarla ilgili güzel e, anılar, güzel detaylar vereceğinizi düşünerek bu yola çıktım. Şimdi e, Ya Mukaddim'den yola çıkacağız. İlk yapmamız gereken şey sabırsızca olsun diye beklediğimiz bir dileğin niyetine. Yani e, bu mesela bir iş görüşmesine gittiniz. E, bu iş için size döneriz dediler. Yani bir süre verilmedi veya sizin nasıl bir yol izleyeceğinizle ilgili herhangi bir bilgi verilmedi. Siz sadece bekliyorsunuz bu süre içerisinde. Bu nedenle e, bir sabırsızlanma, tabii ki haklı olarak bir cevap bekliyorsunuz. İş konusunu ele alıyoruz. Hemen işin karşılığında işin nasıl olacağı, alınıp alınmayacağınız, ne kadar para kazanacağınız, Bunlar en önemli detaylar. Evet. Bu noktada sabırsızca nasıl olacak diye sızlanmak yerine ya mukaddim, ya mukaddim, ya mukaddim, ya mukaddim diyerek uyurken, yemek yerken, bir şeyler izlerken, konuşurken, sohbet ederken, bir şey dinlerken, boş bulduğumuz tüm anlarda bununla ilgili sızlanmak yerine Ya Mukaddim ismini tekrar ettiğimizde gelecek sırlara, yaşayacağınız güzelliklere gerçekten kefil olmak istiyorum. Çok güzel, çok inanılmaz sırlara vakıf olacağınızı düşünüyorum. Çünkü ben hayatımda çok fazlasıyla bunlarla karşılaştım. Hemen size minik bir e, örnek vermek istiyorum. Ben mobil e, çalışıyorum. Yani araçla e, sürekli bir yerlere uğrayan, bir, bir yerlere giden e, pazarlama tarzında bir iş yapıyorum. E, ve araç kilometrelerimiz belirli bir seviyeye geldikten sonra e, araç değişimi oluyor. Yani şirketlerin kiralık araçlarının topluca değişmiş olduğu e, bir ile gidiyoruz. Büyük bir ile gidiyoruz. E, o dönemde oğlum çok küçüktü. E, geri yetişmem gerekiyordu. Bırakacak bir yerim yoktu ve araç değişiminin çok zor e, saatler sürdüğünü duymuştum. Çok tedirgin olarak yola çıktım. Yola çıktığımda üç saatlik bir yolculuğum vardı. üç saat boyunca e, orada ya mukaddim, ya mukaddim, ya mukaddim diyerek e, ilerledim yolda. Gerçekten çok tedirgin bir şekilde gittim. E, ulaştığım yerde sanayiye e, girdim hemen araçla. Oradaki diğer şehirden gelen arkadaşlarımla da sohbet ettim. Onlar da araçlarını bıraktığını ve e, araç değişimi için beklediklerini bana söylediler. Bir takım daha tedirgin oldum tabii ki. Hani çok bekleyeceğiz, ne kadar bekleyeceğiz, ben yetişebilecek miyim? Bu tarz e, telaşlarım vardı. E, ben e, şehre vardığımda ve e, araç değiştireceğim e, filoya gittiğimde araçları değiştireceğimiz platform arka tarafta büyük bir e, otoparktı. Yanlışlıkla sağa döneceğime sola dönerek bir rampadan yukarıya çıkıp e, burada bir sürü aracın olduğu bir alana e, giriş yapmış bulundum. E, ve orada hemen e, beni karşılayan iki arkadaş, yani oradaki görevlilerden iki tanesi dedi ki bayan burası e, araçların bakım olduğu yer. Neden geldiniz? Arkamda da yaklaşık yedi sekiz tane araç olunca benim tabii geri gitme şansım olmadı. Ben de araç değişimi için geldiğimi, şu şu şirketten geliyorum, aracım değişecek diye bilgi verdim. Tabii e, arka dolu, ön taraftan da ilerleyemiyorum. Ön tarafta da araçlar var. Farklı bir platforma girmişim farkında olmadan. Tabii bu e, Ya Mukaddim'in güzelliklerinden bir tanesi olduğuna her zaman inanıyorum. Tabii bunu telaffuz edemiyorum orada çalışanlara ama e, hemen Oradaki çalışan arkadaş dedi ki tamam biz buradan hemen hızlıca alalım o zaman, siz arkada, arka taraftaki otoparktan da yeni aracınızı alın. E, çünkü ne buradan çıkabilirsiniz ne de aşağı inebilirsiniz. Biz aracı teslim alalım dediler. Hemen iki görevli gelip aracı kontrol edip aracı teslim aldı. Ve beni içeride filoda yeni aracı teslim alacağım bir ofise yönlendirdiler. Ben oradan o ofise gittiğimde e, hemen arka planda e, bu yeni araçları alacağımız otoparka yönlendirildim. Oradan anahtarı aldım. Aracı teslim aldım. Zimmet tutanaklarını tutturdum ve hemen arka kapıdan ilerleyip çıktım. Diğer arkadaşlar tabii burada bir masada çay sohbet eşliğinde oturmuş. Araçların değişmesini bekliyorlar. E, beni de bekliyorlardı açıkçası, görmek istiyorlardı. Ben yeni araçla şimdi oraya gittiğimde herkes tabii şok. E, dediler ki e, sen nasıl yaptın bunu falan. E, dedim vallahi yanlışlıkla oldu. Gerçekten dedim farklı bir e, yola girdim bu otoparka gireceğime. O nedenle dedim hemen hızlıca değiştirmek zorunda kaldılar. Tabii herkes keşke biz de böyle bir şey yapsaydık, keşke bu kadar şanslı olsaydık diye düşündüler. E, bunlarla ilgili güzel sistemlerde bulundular ama ben tabii bir bardak çay içip arkadaşlarıma merhaba deyip yola çıkıp hemen geri dönmüştüm. Ben bunun kesinlikle ya mukaddimden e, olduğuna kesinlikle ve kesinlikle eminim. Rabbimin güzel isimlerinden Ya Mukaddim. Her zaman, ne zaman nefes etsem, ne zaman tekrar etsem, ne zaman hayatıma gerçekten öncelik vermem gereken bir olayda bu ısrarla bu ismin enerjisini hayatıma çeksem, o kadar güzel şeylerle karşılaşıyorum ki, e, o kadar güzel sırlarla karşılaşıyorum ki mutlaka sizin de bunları yaşamanızı istiyorum. Ee, benim abimin eşi, çok severim kendisini. Geçtiğimiz günlerde onun da küçük iki tane e, çocuğu var. Evde bırakıp bir yere kargo göndermek için, daha doğrusu P T T'ye kargo göndermek için gitmek zorunda kalmış. Evde de çocukları bıraktığı için tedirgin olmuş. Hani demiş hızlıca dönerim inşallah. Sonra ben bundan bahsettiğim için hemen demiş ki aklına gelmiş. Ben demiş ya mukaddim diyerek gideyim. Belki demiş güzel bir şeyle karşılaşırım. Evet, P T T'ye giriyor ve P T T'de iki tane gişe olur. Biliyorsunuz çok fazla da sıra olur buralarda. Hemen P T T işte saat on üçte e, mesaiye başlayacağı için hemen saat on üçte kapılar açılır açılmaz içeriye girmişler. Tabii çok kalabalık falan. Bana ne zaman sıra gelir diye burada e, moralsiz bir şekilde ya mukaddim demeye devam ediyormuş. Şu gişe tek başına açılıp demiş ki e, kargo verecek arkadaşlar hemen hızlıca ilk önce kargoları alayım daha sonra e, diğer işlemlere bakayım deyince e, bizim gelin tabii yavaş yavaş ilerliyor. Bakıyor ki kimse yok başka kargo verecek, tek başına hemen kargoyu veriyor. Ve e, yaklaşık on dakika beklemiş burada. on dakika sonra eve gidiyor. Yeminler atarak ve gözyaşları içinde aradığı gerçekten dedi muhteşem bir şeydi benim için dedi. Yani çok minik bir deneyim ama hayatınıza çekebildiğinizi fark ettiğinde, bu sırrı, bu güzelliği yaşadığınızı fark ettiğindeki o lezzet size e, anlatılacak bir şey değil. Mutlaka yaşamanızı çok fazlasıyla isterim. Evet, iki tane de örnek verdikten sonra yine ya mukaddimle ilgili size e, hayatınızı nasıl çekebileceğinizle ilgili birkaç e, bilgi daha vermek istiyorum.
Anlamını araştırmak ve günlük yaşama nasıl uyarlayacağımızla ilgili e, bir düşünceye sahip olmamız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar inanmamız gerekiyor. Bunu ben de deneyim, bakalım nasıl bir sonuç verecek gibi değil. Gerçekten bunu yapacağım ve bunun güzellikleriyle karşılaşacağım bilinciyle bunu yapmanızı istiyorum. Ee, bunu yaptıktan sonra da deneyimlerinizi mutlaka yorumlara bekliyorum. Ben de emek veriyorum ve sizleri burada bilgilendirmek ve bu hayatınıza bu güzellikleri çekmeniz için e, videolar çekmeye devam edeceğim. Tabii ki doksan dokuz ismi var ve daha fazlası var, emin olun. Bildiğimiz doksan dokuz. E, birkaç tane de bilmediklerinden hızlı bir şekilde çekeceğim. E, onunla da ilgili e, size detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Şunu söyleyeyim, ya mukaddim derken e, sayıya ya da özel bir şey yapmaya, yani bir formüle ihtiyacınız yok arkadaşlar. Allah'ın güzel ismini anmak, bizi yaratan güzel Rabbimizin ismini anmak için herhangi bir sebebe ihtiyacımız yok. Bunu istediğimiz yerde, istediğimiz şekilde ve istediğimiz şartta çekebiliriz. İstediğimiz şartta bunu tekrar edip telaffuz edebiliriz. Niyetinizin olması ve e, güzel anla-, güzel anlamlarını hayatınıza nasıl çekeceğinizle ilgili kafanızda bir fikir oluşturmanız yeterli. Öncelikle istediğiniz dileğe odaklanıp zaman ayırıp bununla ilgili hangi ismi çekeceğinizi bilmeniz gerekiyor. Tek temel formül bu. Onun dışında herhangi bir şey, e, bir şeye ihtiyacınız yok. Sık sık aklınıza geldikçe bu iş olana kadar yakasını bırakmayın arkadaşlar. Nasıl bir şey öğrenmek için çaba gösteriyorsanız, emek veriyorsanız bunun için de aynı şeyi bekliyorum sizden. Ee, yine emek vermeniz gerekiyor. Vereceğiniz emek de bunu tekrar etmek. Ya mukaddim, ya mukaddim, ya mukaddim, ya mukaddim. Sınırsız bir şekilde çekin ve evrene bu ya mukaddim nefeslerinizi bırakın. İnanılmaz güzelliklerle karşılaşacağınıza ben kefilim diyorum sizlere. Yaşamış olduğum birkaç tane güzel şey daha var tabii farklı isimlerde. Bunları da ilerleyen günlerde yine video haline getirip detaylı bir şekilde size yine bilgi vereceğim. Bunları yaşamış olan arkadaşlarımın da videolara katılıp size yine aynı şekilde yaşamış olduğu şeyleri kendi seslerinden dinlettirmek istiyorum. Böyle güzel planlarım da var. İlerleyen videolarda onları da yapmak istiyorum. Ama bir tanışma videosunda bu şekilde kendi başıma çekmek istedim. Ve Ya Mukaddim'i size hız kazandıracak, hayatınıza hız kazandıracak, hayatınızda olmasını istediğiniz güzelliklere hız kazandırması amaçlı hemen hızlıca ilk olarak bu videoyu çekmek istedim sizlere. Biliyorsunuz doksan dokuz ismi var dedik. Bundan sonrakilerde farklı isimleri ele alacağız dedik. Ee, bundan sonraki ilk video Ya Vedud, yani aşkı, sevgiyi, muhabbeti, güzelliği çekebilecek e, tek isim olduğunu düşünüyorum. E, bundan sonraki ilk videom Ya Vedud üzerine olacak arkadaşlar. Umarım bu video sizin e, hayatınızda güzelliklere e, yol açar ve yorumlarda yaşamış olduğunuz bu güzellikleri e, paylaşmanızı bekliyorum diyorum. Unutmayın, hayatınızı siz güzelleştirebilirsiniz ve bunu nefesle yapabilirsiniz diyorum. Şimdilik hoşça kalın, diğer videoya kadar diyorum.